on ikinci sınıf Mesleki Arapça dersi sayfa kırk yedideyiz. Kâne kavmu İbrahim ya'budûnal asnam. İbrahim'in kavmi asnam sanem kelimesinin çoğulu putlara tapınıyorlardı. Ya'budûne tapınıyorlar. Kâne ile birlikte tapınıyorlar idi. Feda'ahum onları davet etti ile tevhid. Onları tevhid ilkesine davet etti. Allah'ı birlemeye, şirkten uzak durmaya davet etti. Ve kâle lehum onlara dedi. Ma hâzihi temâthîlu lletî entum leha âkifûn. Ma hâzihi nedir şu temâthîl, timsaller. Temâthîl, timsal kelimesinin çoğuludur. Figür anlamındadır. Timsal, çizme ya da yontma yöntemiyle yapılan figürlerdir. Burada tapınma amacıyla çizilen resimler veya yontulmuş heykeller kastedilmiştir. Akif bir ismi fail, cemi müzekker salim, vavnun ile çoğul yapılmış. Akefe ya'kufu fiilinden türetilmiş. Kendini bir işe iyice kaptırmayı, o iş üzerinde kararlılıkla devam etmeyi ifade eden bir kelimedir bu. İtikafa girmek terimi bu kökten türetilmiştir. Entum leha, leha'daki ha zamiri şu timsalleri gösteriyor. Siz bu timsallere, bu heykel veya resimlere akifun, kendinizi iyice adamışsınız. Şu elletiyle birlikte kendinizi iyice kaptırdığınız şu heykeller veya resimler, yani tapınma amacıyla yonttuğunuz heykeller ve yaptığınız çizimler ve onlara şu tapınıp durma eyleminiz nedir? Feecabuhu, ecabe, cevap verdiler. Hu ona. Şu enneyi önce bir görmeyelim. Hâzâ bu min fi'li âbâihim, babalarının eylemi, babalarının fiili, babalarının yaptığı şeylerden biri. Eb kelimesinin çoğulu aba, burada atalar, ecdat kastedilmiş. Şu enneyi de ekleyelim. Enne kendinden önceki bir fiili kendinden sonraki bir cümleye bağlar ve kendinden sonraki cümleyi fiilin öznesi ya da nesnesi yapar. Bunun atalarının yaptığı bir şey, atalarının eylemlerinden biri olduğunu söylediler. Cevapları bu oldu. Yani bu atalardan devralınan bir gelenektir dediler. Kal dedi, lekad kuntum entum ve abaukum. Entum siz ve atalarınız fi dalalin mubin. Mubin açık, net. Dalal ise dalal, dalalet, yolu şaşırmak, yoldan sapmak ve yanlış yola girmek demektir. Mecazen zihinsel veya duygusal veya itikadi sapmayı ve bu sapmanın hayata ve davranışlara olan yansımasını ifade eder. Fakat Kur'an'da dalalin zihinsel bir çıkmaza girmeyi ifade ettiği yerler de vardır.
Burada kastedilen itikadi anlamda yoldan çıkmak ve bu yoldan çıkışın hayata yansımalarıdır. Yani putperestlik ve putperestçe yapılan eylemlerdir. Siz ve atalarınız yoldan çıkmışsınız, yoldan sapmışsınız. Şu dalal kelimesine mubin sıfatının eklenmesinin sebebi şu, dalalin yani yoldan sapmanın açık ve net bir şekilde fark edilebilir olduğunu ifade ediyor. Lakinne fakat kavmehu kavmi esarru ısrar ettiler. Esarra fiili ef'ale vezninde bir fiil, if'al babından bir fiil. Ala şirk, şirkte ısrarcı oldular. Esarra fiili ala ile kullanılır. Fe akseme ef'ale vezninde bir fiil yemin etti. En yehdime, şu en mastar yaptı muzari fiili ve sonuna bir fetha verdi. Hedeme yehdimu, bir şeyi yere çalmak veya kırıp parçalamak anlamında bir fiil. Asnamehum, onların putlarını yere sermeye, o putları kırıp parçalamaya yemin etti. Ventazara, bekledi. İftiale vezninde bir fiil bu, iftial babından. Öğrenciler iftialle infiale karıştırırlar. Şu fiil infial kalıbı değil, iftial kalıbıdır. Yani şuradaki nun harfi türetme harfi değil, fiilin kök harfidir. Ventazara, bekledi, hatta cae, hatta gaye bildiren bir edat. Inceye kadar. Cae, geldi, hatta cae gelinceye kadar. Gelmesine kadar. Yevmu idin lehum, onların bir bayram günü gelinceye kadar bekledi. Şurada id, bayram, tören, ayin, çeşitli anlamlar verilebilir. Bir ayin günü veya dini bir kutlama yapacakları bir gün veya dini ritüellerini yaptıkları, periyodik bir şekilde dini ritüellerini yaptıkları gün, hafta veya yılın günlerinden bir gün gelinceye kadar bekledi. Çünkü o gün onlar o ritüeli gerçekleştirmek için şehir dışına çıkıyorlardı. وَلَمَّا dığında talebu, talebu talep ettiler, istediler. Lemma talebu istediklerinde, talep ettikleri zaman minhu ondan en yahruce çıkmasını, en mastar yaptı fiili, yahrucu çıkıyor, en yahruce çıkması, maahum onlarla beraber kent dışına veya tören alanına, ayin alanına çıkıp gitmesini talep ettikleri zaman kâle lehum onlara dedi ki inni ben gerçekten sakîm hastayım. Sakîm hasta demek. Ben hastayım dedi onlara.
Kâle İbn Kesir, İbn Kesir bir yorum yapmış burada. Demiş ki, ey yani maridul kalbi, gönül hastasıyım. Burada kalp, kalp damar hastalığı anlamında değil, gönül anlamında kullanmış. Ben gönül hastasıyım, gönlüm rahatsız. Min ibadetikum, şu tapınmanızdan, ibadet tapınmak, kulluk etmeniz. El evthan, şu putlara. Bakın putları ifade eden üçüncü kelime geldi. Bir timsal geçti, iki sanem geçti. Şimdi de evsan geçti. Bu da bir çoğul kelime. Putlara tapınmanızdan, min dunillah. Yani Allah'ı bırakıp da putlara tapmanızdan gönlüm rahatsız demeyi kastetti diyor. Şu min dunillah iki şekilde yorumlanabilir. Den başka anlamını verebilir. Allah'ın dununda, yani hiyerarşik, yani tapınmada bir hiyerarşi var. Allah en yüce yaratıcı, fakat tek değil. Hiyerarşik düzende en üstte olabilir ama onun altında, dun, daha aşağısında daha düşük rütbeli tanrılar var. Ve o tanrılara tapınma düşüncesini ifade ediyor olabilir min dunillah derken. Den başka anlamını verebilir. Yani Allah'tan başka birilerine tapınmak, Allah'ı bırakıp da zihinlerinde, hayallerinde uydurdukları tanrılara tapınmak anlamında kullanılmış olabilir. Fe kessera, kırıp parçaladı. El asname, putları. İlla ekber sanem, en büyük put lehum, onların en büyük putu müstesna, bütün putları kırıp parçaladı. Felemma adu, ade yaudu dönmek, döndüler. Felemma adu, döndüklerinde, döndükleri zaman, şu f bağlaç, lemma zaman zarfı, dığında anlamını veren. Tesaelu, soruşturdular. An, sormak fiili anla birlikte kullanılır. Soruya konu olan şeyin başına an getirilir. Anil fail, failin kim olduğunu, yani bu eylemi kimin yaptığını soruşturmaya başladılar. Vettehemu, itteheme fiili, ifteale kalıbında bir fiil, kökü V, H, M harfleridir bunun. Bunu anlatacağım tekrar. Vettehemu İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ı ittiham ettiler, yani suçladılar. Ve kâle lehum, onlara dedi İbrahim Aleyhisselam, müstehzi'en, alaycı bir ifade ile, istehze'e yestehzi'u fiilinden bir ismi fail bu. Alaycı bir ifade ile dedi. İstifal babından bir kelime.
Bel, bilakis fealehu, bu eylemi yaptı. Kebiruhum, onların büyüğü, hâzâ, şu, şu büyük var ya, büyüğü yaptı bunu. Fes'eluhum, emir fiil, is'el, fe bağlaç, fes'eluhum, onlara sorun. Yani paramparça edilmiş putlara sorun. İnkânu, şayet. İn, burada şayet anlamında. İnkânu yantikûn, nataka yantuku fiili, konuşabiliyor iseler. Yani şayet konuşmak gibi bir yetenekleri, bir kabiliyetleri varsa onlara sorun. Onlara sorun da bunu kimin yaptığını size söylesinler, şikayetçi olsunlar dedi. Nataka yantiku fiili, konuşmak, nutk etmek, nutk, konuşma. Fe eradu, istediler. En yahrikuhu, hu, onu yakmayı murad ettiler, istediler. Binnar, ateşte, onu ateşte yakmayı irade ettiler, istediler. Velakinnallah, fakat Allah emeran nara, ateşe emretti. En la tahrikahu, onu yakmamasını emretti. Haraka yahriku veya yahruku, ikisi de olur. Yani muzaride orta harf kesre de dammede gelebilir bunlar. Şu sorulara cevap vermemiz isteniyor. Mâzâ kâne ya'budu kavmu İbrahim aleyhisselam. İbrahim aleyhisselamın kavmi mâzâ, neye tapınıyor idiler? Limâzâ lem yahruc. Limâzâ, niçin? Lem yahruc, çıkmadı. Lem muzari fiilin başına gelir ve onu geçmiş zamana döndürür, manasını olumsuzlar. Niçin çıkmadı İbrahim ma'a kavmihi, kavmi ile yevmel id, o tören günü veya bayram günü onlarla beraber niçin çıkmadı? Hel kezebe İbrahim. İbrahim aleyhisselam yalan mı söyledi? Kezebe, yalan söylemek. Hine, dığında, yine lemma gibi yukarıda geçmişti. Kale inni sakîm. Ben hastayım dediğinde yalan mı söylemiş oldu? Şunu demek istiyor. Peygamberler yalan söyler mi? Şurada İbn Kesir'in buna bir yorumunu da getirmişti. Çünkü kastettiği gönül hoşnutsuzluğu idi. Bu manayı kastetti anlamında bir yorum yapmıştı İbn Kesir. Şu cümlelerde verilen boşluklara metinde aklınızda kalanları yazacaksınız. Bu sizin kendi başınıza yapabileceğiniz bir şey. Yukarıdaki metinden birebir cümleler verilmiş. Boşlukları doldurmanız isteniyor. Kavaid, kurallara bakalım. Vantazara, bekledi. Hatta ca'e yevmu idin lehum. Onların bayram günü gelinceye kadar bekledi. Bu cümle birebir yukarıda geçmişti, tercümesini yaptık.
Yahrucûne lil ihtifali bihi haricel belde. Belde dışında, kent dışında, hariç dışında kutladıkları. İhtifal bir kutlamak. Bayram günü gelinceye kadar bekledi. Felemma haracu, çıkıp gittiklerinde, yani kenti boşalttıklarında hattame, kırıp parçaladı. Asnamehum, putlarını, hatta öyle ki teba'serat, etrafa dağılıp saçıldılar. O halde parçaladı onları. Feelqavhu finnari, onu ateşe attılar. Lakinnallâhe, fakat Allah intasara li halilihi, intasara yardım etti, destek oldu. Li halilihi, halil dost, dostuna, İbrahim, dostu İbrahim'e yardım etti, destek oldu, arka çıktı. Fe emeran nara, ateşe emretti. En la tahrikahu, onu yakmamasını emretti. Şimdi şurada diyor ki yuzadu el fi'lu thulâsiyyu, sülasi fiil artırılır. Bir harfin vahid, bir harf ile. Yani sülasi fiilin kök harflerine bir harf eklenir. Fe yusbihu, olur ve böylece olur ala arbaat ahruf. Böylece fiil dört harfli olur. Yani üç tanesi kök harfi olur, bir tanesi türetme harfi olur. Ve zâlike misl, bunun örnekleri diyor hattame. Bakın fiilin kök harfleri üç tane hatame. Fakat şu ortadaki harfe şedde konulmuş. Yani harf sayısı böylece artırılmış. İki tane ta harfi olmuş burada. Azzame de öyle. Meccede de öyle. Ev bi harfeyn, ya da iki harf eklenir. Yani kök harflerine iki türetme harfi eklenir ve böylece beş harfli olur. Feyusbihu ala hamset ahruf. Böylece beş harfli olur. Ve zâlike misl. Bunun örnekleri de şunlardır diyor. İntasara. Bakın bu fiilin kökü ne, sa, ra. Türetme harfleri de şu elif ile t. Kırmızı harfler türetme harfi ve böylece beş harfli olmuş. İntazara. Bu da öyle. Kök harfleri ne, zara. İhtemele de öyle. Hamele kök harfleri, kırmızı harfler türetme harfleri. İki harf eklenmiş yine. Tekaddeme. Burada da iki harf eklenmiş. Şu K, D ve M harfleri kök harf. Fakat şu D harfi şeddelendiği için bu D'nin diğeri türetme harfidir. Taadda fiili de öyle. A, D ve Y harfleri kök harfleri, T ve şu dalın, şu dal harfinin ikincisi türetme harfi. Tahadda fiili de öyle.
Şimdi şu metindeki itteheme fiilinden bahsedeceğimi söylemiştim. Bu fiil iftial babından bir fiildir. Bakın fiilin kök harfleri V, H, M. Kök harflerini iftial babına aktardığımızda fiil itteheme olmuştur. Peki bu nasıl olmuştur? Vav harfi nereye gitmiştir? Misal fiiller, yani ilk kök harfi vav veya y olan fiillerden ilk kök harfi V olanlar iftial babına aktarılırken vav harfi T harfine dönüştürülür ve kalıptaki türetme harfi olan T ile şeddelenir. Yani normalde V, H, M harflerini iftial kalıbına aktardığınızda İ, T, H, M olması gerekirken kural gereği vav harfi T harfine dönüştürülmüş, sonra da T harfi şeddelenmiş ve itteheme olmuştur. Aynı şeyi vasale fiiline yapalım. İftial babına aktardığımızda ivtasale değil ittasale olacaktır. Vav harfi T'ye dönüştürülecek, T harfiyle şeddelenecek ve ittasale olacaktır. Metindeki diğer sülasi fiillere de bir bakalım. Tabi bu sülasi fiillerden bahsederken bablar konusunu bildiğinizi farz ediyorum. Zaten ünitemiz bablardır, sülasi mezid bablar. Bablar konusunu, sülasi mezid bablar konusunu ben daha önce anlattım. Bununla ilgili bir ders videosu da hazırladım. Bu video benim diğer kanalımda. Videonun adresini izlemeyenler için bu videonun altına tekrar yazıyorum. O videoyu izleyiniz. O videoda şu fiil kalıplarının, yani babların ne işe yaradığını, bu fiil kalıplarındaki harflerin neyi ifade ettiğini öğreneceksiniz. Bablar konusunu bildiğinizi farz ederek metindeki fiillerden bahsediyorum. Şu fiilden bahsedelim. Ecabe fiili var burada. F bağlaç, vav çekim eki, hu da zamir. Yani fiilimiz ecabe. Bu if'al kalıbında olan bir fiildir. Yani ef'ale yuf'ilu if'al babı. Peki diyeceksiniz bu ses düzeninde, peki diyeceksiniz bu ses düzeniyle, ef'ale ses düzeniyle ecabe arasında fark görünüyor. Aynı ses düzeninde değiller. Aynı ses düzeninde değil ise nasıl o babdan oluyor? Bu fiilin aslı, bu fiilin aslı ecvebedir. Yani şu B harfinden önceki elif vav'dan dönmedir. Bir illet harfidir. Yine bir hatırlatma. İllet harfleri nedir? Mutel fiiller nelerdir? Bununla ilgili de video hazırladım. Diğer kanalımda var. Onun da adresini bu videonun altına koyacağım. Ecvebe fiilindeki vav harfi önce elife dönüştürülmüş. Daha sonra vav harfinden önceki harf de fethalanmıştır. Yani fiil ecvebe olmaktan çıkmış, ecabe olmuştur. Ecve fiiller if'al babına aktarılırken bir kuraldır bu. Şu ses düzeninde gördüğünüz fiiller if'al babındadır. Ecabe, ata'a, erade, emale, ehata, efade, bunların hepsi if'al babıdır. Hepsi de ecvef fiillerdir bunların.
Bu fiillerin illet harfi elife dönüştürülmüş ve kendilerinden önceki cezimli harf de fethalanmıştır. Bu fiillerin mastarı mesela ecabe fiilinin mastarı icabetun, eta'a fiilinin mastarı itaatun, erade fiilinin mastarı iradetun şeklinde gelir. Parçadaki diğer sülasi mezit fiilleri bulalım. Mesela intazara. Bablar tablomuza bakalım. İntazara hangi babdan? Bakacağız. O ses düzenine uyan hangi kalıp var burada? Öğrencilerimizin yanıldığı nokta şu. Hemen bunu infaale vezniyle karıştırırlar. Fiil in ile başlamış. Dolayısıyla infiale zannederler. Fakat bu fiildeki nun harfi şu kalıptaki türetme harfi değildir. Buradaki nun harfi kök harfidir. Dolayısıyla bu fiil infiale babından değil, ifteale babından, ifteale vezninden bir fiildir. Peki bunu karıştırmamak için ne yaparsınız? Şöyle bir ipucundan yararlanabilirsiniz. Eğer fiilin üçüncü harfi T ise muhtemelen o fiil iftial babındadır. İnfial babından değildir. Fakat bu her zaman tutmayabilir. Şurada bir sülasi mezit fiilimiz var. Akseme, yine if'al babından bir fiil. Yemin etmek anlamında. Şurada bir esarra fiili var. O da if'al babından. Bakın if'al babının ses düzenine benzemiyor. Esarra, yani asrara değil, esarra olmuş. Burada da bir dönüşüm gerçekleşmiş. Fiilin aslı asraradır. Fakat fiilin son iki harfi aynı olduğu için son iki harf şeddelenmiş ve fiilin ikinci harfi de, yani cezimli harfi de fethalanmıştır. Dolayısıyla bu ses düzenindeki fiiller de if'al babındandır. Esarra, e'adde, edalle, emedde, etemme, bunlar da if'al babından fiillerdir. Şurada kessera fiili var. F bağlaç. Kessera fiili tef'il babından. Fa'ale, yufailu tef'il babından bir fiil. Şu bir fiil değil, ismi tafdildir. İttehemeden bahsettik. Şu fiil tesaele. Tesaele. Ses düzenine bakın. Tesaele. Bablar tablosunu açın. Bu ses düzenine uyan, bakın tefaale kalıbı var. Tefaale yetefaalu. Tesaele yetesaelu. Şurada müstehziyen ismi var. Bu istifal babından türetilmiş bir ismi faildir. İstehze'e, yestehzi'u istihza fiilinden türetilmiştir. Şurada erade fiili var. İf'al babındandır. Demin söyledim. Erade, ecabe gibi fiiller if'al babındandır dedim. Evet, ünitemizle ilgili gramer konularını diğer kanalımdan takip edebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videonun altına adresi yazacağım. Allah'a emanet olun, selametle kalın.